Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şu anda Cihanlığındayız. Evet. Burada amcamın eşi var. Amcam var. Diğer Karacanlar burada yatıyorlar. Karalar sülalesinden, Karacanlardan. Önallar. Bakınız. Cihanbeyli Kabristanlığından şöyle bir öz çekim yapıyoruz. Bir zamanlar bu insanlar bu ilçenin eşraflarıydı. Ama eşraflıktan şu anda eser var mı? Şu anda eser yok. Çünkü ölümlü insanoğlu eceli gelince bu dünyayı terk ediyor malum. Onların döneminde ömürleri kadar sermaye, ahiret sermayesi ne kadar biriktirdilerse onlarla buralara geldiler. Allah taksiratlarını affeylesin. Bakınız, birçok tanıdık. Tanımadıklarım da var tabi. Şu aralarda da benim dedemin mezarlığı var. Onu bulmaya çalışıyorum şimdi. Bizim babaannemin mezarlığı var. Evet. Aynen, tamam, burada. Onu da buldum. Mustafa Kara. Zaten bakın mezar taşı da silinmiş. Canfeda Kara. Dedem ve babaannem. Allah ruhlarını şad eylesin. Şu da amcamın oğlu Hüseyin Kara. Evet. Dedemin öldüğüne şahidim ben. Dedem 1987 yılında ölmüş. 87, 97, 2007, 2017 ve 2025 yılı. 35 yıl olmuş. Bakın 35 yıl önce dedem vefat etmiş. Bu 35 yıl önceden bu zamana kadar, yani 2025 yılına kadar tabi binlerce insan öldü. On binlerce insan öldü. Fazlası doğdu. İşte ölenler bakın. Babaannem 1981, amcamın oğlu da 1971 yılında vefat etmiş. Yıllar gelmiş geçmiş. Allah taksiratlarını affeylesin, ruhları şad olsun. Bu dünyada kalıcı olmadığımıza delil işte buradaki kabirlerdir. Atalarımız, aynı kandan geldiğimiz insanlar ve yıllar geçmiş ve bir anda sanki bir gün gibi gelen yıllar.
Bu kabirlerden ibret almayan bir insan, atalarının bu hallerinden ibret almayan bir insan çok büyük bir gaflet, dalalet, akıl sıkıntısı yaşıyordur. Kimse ahirete hazırlanmadan kendini akıllı zannetmemelidir. Ancak ahirete hazırlananlar, ahireti bilenler ve ölümden sonrası için hazırlık yapanlar akıllıdır. Çünkü Peygamberimiz öyle buyuruyor. En akıllı insan kimdir ya Resulallah diye sorduklarında ölümden sonrası için hazırlık yapandır buyuruyor. Ölümü çok düşünendir ve ölüm ötesine hazırlanandır. Hepimizin vazifesi bu. Biz Müslümanız. Kelime-i tevhid inancı taşıyoruz ve Rabbimizin huzuruna gideceğimize inanıyoruz. Dolayısıyla Rabbimizin huzuruna alnı ak çıkabilmek için bu mezarlardan, atalarımızdan, ecdatlarımızdan ders alarak, bu kabirlerden ders alarak amellerimizi çoğaltmalı, salih amellerimizi Allah'ın huzuruna giderken ak çıkmamız için ihlaslı bir hale getirmemiz gerekmektedir. Rabbim hepimize bunları nasip eylesin. İşte ben de şu anda dedemin, babaannemin şu andaki mezarlarından ayrıyeten düşüncelere dalıyorum ve kendi nefsime bir kez daha sesleniyorum. Ölmeden önce öl ve Allah'ın rızasını kazanarak bu dünyadan git. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.